Parasız eğitim hakkı. Alacaklıyız. Sar şöyle. Sar şöyle. Alacaklıyız. Alacaklıyız.
Araca bir yol verelim.
Arkadaşlar yolu kapatmayın. Yaklaş sokan, kara kara düşündüren bir gelecek alacak mıyız? Alacağız. Alacak mıyız? Alacağız.
Lütfen dikkat. 92 sokak üzerinde eylem yapan gruba sesleniyorum. Yapmış olduğunuz eylem kanunlarımızın sınırını aşmaktadır. Lütfen eyleminize son vererek dağılınız. Dağılma istikametiniz Bosna Hersek Caddesi'dir. Basın mensupları meraklı kalabalığa sesleniyorum. Lütfen zarar görmemeniz açısından gruptan ayrılınız. Ayrılmadığınız takdirde gerekli yasal işlemler yapılacaktır. Lütfen dikkat! Polis konuşuyor. 92. sokak üzerinde eylem yapan gruba sesleniyorum. Yapmış olduğunuz eylem kanunlarımızın sınırını aşmıştır. Eyleminize son vererek Bosna Hersek Caddesi istikametine dağılınız. Bu son ikazdır. Dağılmadığınız takdirde gerekli yasal işlemler yapılacaktır. Meraklı kalabalık ve basın mensuplarına sesleniyorum. Zarar görmemeniz açısından gruptan ayrılınız. Lütfen dikkat! Polis konuşuyor. 92. sokak üzerinde eylem yapan gruba sesleniyorum. Yapmış olduğunuz eylem kanunlarımızın sınırını aşmıştır. Eyleminize son vererek Bosna Hersek Caddesi istikametine dağılınız. Bu son ikazdır. Meraklı kalabalık ve basın mensuplarına sesleniyorum. Zarar görmemeniz açısından gruptan ayrılınız.
Kayyuma ver hesabı soracak.
Kayyumlardan hesabı gençlik soracak. Kayyumlardan hesabı.
Çabuk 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 hadi ya.
Eğitimde tasarruf istemiyoruz. Eğitimde tasarruf istemiyoruz. Eğitimde tasarruf istemiyoruz.
Geçelim biraz acele edelim.
Lütfen dikkat. Polis konuşuyor. 92. sokak üzerinde, bakanlık önünde eylem yapan gruba sesleniyorum. Yapmış olduğunuz eylem kanunlarımızın sınırını aşmıştır. Lütfen eyleminize son vererek dağılınız. Dağılma istikametiniz Bosna Hersek Caddesi'dir. Dağılmadığınız takdirde zor kullanılacaktır. Gerekli yasal işlemler yapılacaktır. Meraklı kalabalık ve basın mensuplarına sesleniyorum. Zarar görmemeniz açısından gruptan ayrılınız.
Efendim abi. Yok abi ben görevdeyim abi.
Lütfen dikkat.
Şu an şeyde Vallahi abi onlar da şey götüremeyiz diyorlar.
Polis konuşuyor. Bakanlık önünde eylem yapan gruba sesleniyorum.
Herhalde gözaltı olacak. Gözaltından sonra gelir götürürüm abi.
Yapmış olduğunuz eylem kanuni sınırlarımızı aşmıştır. Lütfen yolu trafiğe açarak eyleminize son veriniz. Dağılma istikametiniz Bosna Hersek Caddesi'dir. Meraklı kalabalık basın mensuplarına sesleniyorum. Zarar görmemeniz açısından gruptan ayrılınız. Lütfen dikkat. Polis konuşuyor. Bakanlık önünde eylem yapan gruba sesleniyorum. Yapmış olduğunuz eylem kanuni sınırlarımızı aşmaktadır. Lütfen eyleminize son vererek dağılınız. Dağılma istikametiniz Bosna Hersek Caddesi'dir. Dağılmadığınız takdirde gerekli yasal işlemler yapılacaktır. Meraklı kalabalık basın mensuplarına sesleniyorum. Gruptan ayrılın.
Lütfen dikkat. Polis konuşuyor. Bakanlık önünde eylem yapan gruba sesleniyorum. Yapmış olduğunuz eylem kanuni sınırlarımızı aşmıştır. Lütfen eyleminize son vererek dağılınız. Dağılma istikametiniz Bosna Hersek Caddesi'dir. Basın mensupları ve meraklı kalabalığa sesleniyorum. Zarar görmemeniz açısından lütfen gruptan ayrılınız.
Evet, polis konuşuyor. Son ikaz. Son 30 saniyeniz dağılmadığınız takdirde müdahale başlayacaktır. Birim kuvvet, güvenlik ve diğer kadro personeli gerekli tedbirlerinizi alın. Son 30 saniyelere.
Lütfen dikkat. Polis konuşuyor. Bakanlık önünde yolu kapatarak eylem yapan gruba sesleniyorum. Lütfen eyleminizi sonlandırarak yolu trafiğe açınız. Dağılınız. Dağılma istikametiniz Bosna Hersek Caddesi'dir. Dağılmadığınız takdirde orantılı olarak güç kullanılacaktır. Gerekli yasal işlemler yapılacaktır. Meraklı kalabalık ve basın mensuplarına sesleniyorum. Zarar görmemeniz açısından lütfen gruptan uzaklaşın. Lütfen dikkat. Polis konuşuyor. Bakanlık önünde eylem yapan gruba sesleniyorum. Lütfen eyleminize son veriniz. Dağılınız. Dağılma istikametiniz Bosna Hersek Caddesi'dir.
Basın mensubu kaldırıma geçiyorsun. Bak diğer basın mensuplarıyla aynı yerde bekliyorsunuz. Lütfen. Lütfen yolun üzerinde beklemiyorsunuz. Basın mensubu
Lütfen polise direnmeyiniz. Lütfen polise direnmeyiniz. Lütfen polise direnmeyiniz. Bu son ikazımdır. Orantılı olarak güç kullanılacaktır. Lütfen polise direnmeyiniz.
Lütfen dikkat.
Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Trafiği arkadaşlar, yolu trafiği açıyoruz. Trafiği açıyoruz yolu. Yolu trafiği açıyoruz arkadaşlar.
Kaldırma geçin.
Devam et, devam et. Takip.
Arkadaşlar yolu açıyoruz. Güvenlik mensubu arkadaşlarımız. Lütfen kenara alalım.
İleriye devam et.
Aracına bir talimat.
Geç araca. Araca geç.
Faruk, ekipleri aracına al. Kaldırma. Aracı kaldırma diyor. Evet, aracı oraya çarptı.
Tamam şu yoldan bir çekilin hemen. Çıkın yoldan.
Onun yanına al, aracı topluyor.
Recep, nereye gidiyorsun? Tamam git bekle orada.
Hastaneye ekip vermiyor. Yok. Gidin halledin. Yok abi. Yok. Sen var mı abi? Yok. Sen de varsın. Bu kadar adam var. Ayıp ya. Abi